Harlem'de yıkık bir deponun ortasında dumanı tüten bir çaydanlık. Hulk kenarda sınavı varmış gibi oturuyor. Thanos sonsuzluk eldivenini yere bırakmış. Nasrettin Hoca lafa girer. Evlat, sen denge diyorsun ama dengeyi hep eksilterek arıyorsun. Bu, terazinin tek kefesindeki ağırlığı almaya benzer. Terazi düz görünür ama kefe boş kalır. Thanos kaşlarını çatarak cevap verir. Benim dengem fedakarlıkla sağlanır. Evrenin yükü fazlaydı. Yarım yük tam huzurdur. Hoca gülümser. Yükü taşıyamayanın omzunu güçlendirmek varken sen yükü atmışsın. Denge dediğin eksiltmek değil, paylaştırmaktır. Sen kolayı seçmişsin. Hulk mırıldanır. Hoca, doğru. Eşek öne eğilir. Mesela ben hocanın yanında yürürken güç değil yön öğrendim. Beni yok eden evrenden bir hikaye çalardı. Thanos şaşırır. Hoca devam eder. Evren dediğin koca bir hikaye kitabıdır evlat. Sen sayfaları yırtmışsın ki kitap hafiflesin. Okunacak bir şey kaldı mı? Tartışılır. Thanos derin bir nefes alır. Peki düzen nasıl sağlanmalı? Hoca çayını yudumlar. Öğretmekle paylaşmak,